Bu da kim?
Yabancı değil, arkadaşı. Ali'nin yanındaydı bugün.
Ne yapıyoruz abi?
<laughs> Neye niyet, neye kısmet. Yürüyün.
Birader. Baksana.
Bana mı dediniz?
Ha, sana.
Konuşabiliriz ya.
Aa, adam öldürüyorlar komşular. Adam dövüyorlar komşular, yetişin.
Söyle o arkadaşın olacak herife. Öyle yazıhane basıp dayılanmakla olmuyor bu işler koçum. Yürü.
Bülent Bey! Bülent Bey!
Polis çağırdınız mı polis? Haber verdiniz mi ambulans?
Ali dikkat et.
Ali Bey, Sinem Hanım yetişin.
Ne olacak ya, ambulans çağırın. Bülent! Şş, iyi misin lan? Bülent! Bülent! Oğlum iyi misin lan?
Ali Bey üç kişiydiler. Üç kişi böyle sopalarla vurdular adamcağıza.
Tamam Ali Bey dur. Ambulans çağır. Sen ambulans çağır. Bülent.
Alo. Alo. Fıstıklı Yalı Sokak Beykoz. Biri fena halde darp edildi. Çabuk ambulans yollayın. Ya çabuk çabuk.
Hadi. Söyle bugün günlerden ne? Hadi abi.
Bugün benim.
Bülent. Hayır hayır Bülent bende kal. Bende kal Bülent, bugün günlerden ne? Hadi kardeşim.
Bugün benim hayatımın
Alo kanka. Kendine gel lan. Bülent.
Tamam sakin ol tamam.
Ne olmuş Bülent abiye? Ne yapmışlar ya? Ne istemişler ondan?
Alo.
Bilmiyorum oğlum bilmiyoruz ama babanın belki bir fikri vardır bu konuda.
Ya Bülent.